Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF komik animasyonu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Heh, önüne biri geliyor galiba. Düt, düt. Selam Freddy. Aha. E, merhaba Bonnie, nasılsın? İyiyim de güvenli gördün mü? Onu hiç göremiyorum da. Güvenlik mi? Pff, görmedim ben de onu, biliyorsun yani onu. Foxy dikkat et, yoksa seni güvenlik sanır ve de öldürebilir. Biliyorsun güvenli yerlerde bulabilirsin. Ben şunu sonuçta Freddy'yim ben. Güvenlik sen o şeyi tekmeleme geliyorsun pislik herif. Hı, hı, göy, gözüm yandı. Bir dakika, güvenli mi gördün Foxy? Evet, baksana orada. Hı. De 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 de. Hayır, bu sadece Freddy. Hayır, güneş yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun seni tarımını engelliyor. Ay, ya o zaman Freddy'sin, neden gözüm ışık tutuyor? Anlatsana işte. Besbelli ki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Hı, senin gözlerini uyuyacağım. Foxy sakin ol. Ha, burada bir tane Freddy olamaz, bir de beni sorguna çıkarma Bonnie. Balloon Boy, Freddy mi o? Bilmiyorum ama sanki o bir Freddy olabilir. Hmm. Bak, güvenlik olmadığını söylemezsen seni beynini uçururum. O sadece bir oyuncak. Hmm. Ya o zaman Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz. Değil mi? Ha? Al işte, iki tane Freddy var. Memnun musun? Havalı. Bonnie bak, senin gözlerini uyuyacağım var ya. Bir dakika ya. Ne oluyor ya burada? Gel, güvenli arıyoruz. Bak güvenlik bu bu. Hmm. Sanırım galiba o da Freddy. Ay yeter artık, Freddy sensin. Hı? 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 Ben gidiyorum ya. Hey, nereye gidiyorsun? Miguel. Ha, sonra ne de vermiyorduk? Foxy, ah Bonnie. Ha, bir dakika, saat kaç? Merhaba çocuklar. Hey Mangle, saat kaç? Saat şu anda dört elli elli dokuz. B dört elli dokuz mu? Ama size güvenlik işte. Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Hayır. Ha? Hayır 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 hayır, yanlış anladınız. Ben Freddy'yim ya, Freddy'yim. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Saat altı oldu. Ee... <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.